İnsanları tanıyamama, onları önemseme, benimseme, önemli yerlere getirme, arkasından nasıl böyle bir vefasızlık geliyor bu işlerin? Yani bu nedir yani? Şimdi bakın çok güzel bir söz var. Fıtratıyla oynayan tek canlı insandır. Kedi, kedi gibi davranır. Fare gibi kedi olmaz. Arslan, arslan gibi davranır. Çakal, çakal gibi davranır. Elma acayip elma verir.
İnsan.
İnsanoğlu ise sarkacın salınımı gibi bir o tarafa, arada bir dengeye gelir, bir bu tarafa gider, sallanır sallanır durur. Yani inancımıza göre meleklerden üstün hale de gelebilir. Esfeli safilin de olabilir. Kötünün en kötüsü de olabilir. Hayvanlardan da aşağı olur. Bu insanın imtihanıdır. İnsan değişir. İnsanın nefsi var. Bir de nefsinin bir yol arkadaşı var.
Çayı devirdik arkadaşlar.
O yol arkadaşı da şeytandır. Ani hareket olunca ani hareket yapar.
Evet.
Şimdi insanoğlundaki bu değişiklik ancak inançla, iradeyle önlenebilir. Şimdi vatandaşın aklına sorular geliyor. Ne geliyor? Ya bu Davutoğlu ile Babacan baştan beri mi öyleydi?
Böyleydi.
Yani bunlar Erdoğan'ın yanına monte mi edildi? Yoksa bunlar makam mansıp gördüler. Zaten bunlarda bir enaniyet, bir kibir vardı da çalıştığı yerlerde daha önce belli ediyorlardı da ama büyük kitlelere mal olmamıştı. Şimdi herkesin gözüne batacak şekilde mi sahne aldılar diye insanların aklından geçiyor. Hepsi olabilir. Aynı şey FETÖ elebaşı Fethullah Gülen içinde.
Doğru.
İlk çıkışında bakınız öğrencilerle ilgileniyor, hastaneler açılıyor, yurtlar açılıyor. Sonra bir bakıyorsun doksan dokuzda Amerika Birleşik Devletleri'ne gidiyor. C I A'nin koltuğuna oturuyor. Onlarla beraber iş yapıyor. Hala da şimdi artık bir ayağı çukurda, etrafına moral veriyor. Çünkü şizofren bakınız. Şizofrenler çok enteresandır. Şizofrenle ilgili tıp makalelerini okumak lazım. Bunlar gerçekliğin ötesinde kendilerine başka bir gerçek kuruyorlar. Yani kendini Mehdi zannediyor. Mehdi yenilmez. Mehdi tövbe haşa, peygamberler kaçtığı gibi Mehdi de kaçar.
Evet.
Adamlarını kaçırtır. Ama asla yenilmez. Mağlup olmaz. Her perşembe akşamı Bak, kendi gerçekliğinde her perşembe akşamı Peygamberimizle istişare ediyor. Adam bunu herkese yaydı.
Dizide, Samanyolu T V'de Peygamber Efendimiz'i kamyona bindirdiler.
Evet.
Nasıl bir, nasıl bir dünyada yaşıyorsunuz?
Duvarlar ses veriyor. Hazreti Hamza konuşuyor.
Evet.
Şimdi bunların hepsi yeni çıktı ortaya. Yani bazısı diyor ki daha önceden bilmiyordum. Bilmiyorduk tabii. Çoğunu da Diyanet İşleri Başkanlığı'nın dosyası ortaya çıkardı. Diyanet İşleri Başkanı Başkanlığı binlerce videoyu izlediler. Kaseti izlediler. Buradan onun İslam'a aykırı olan tarafını Diyanet İşleri Başkanlığı ortaya çıkardı.
Rapor yaptı.
Ha diyebilirsiniz, evet çok kişi hata yaptı, onlar da hata yaptılar. Zamanında bunlara, FETÖ'ye bu yanlış yaklaşımlarına karşı çıkılmadı. Din alimlerimiz tarafından tavır konulmadı. Ses çıkartılmadı. Herkesin, hepimizin vebali var. Ama önemli olan yanlıştan dönmek. Şimdi ben diyorum ki Erdoğan için de söyleniyor, bizler için de söyleniyor. İyi ama siz de bir zamanlar yardım ettiniz. Siz de aslında ele FETÖ'cüler devamlı yazıyorlar. Döneksin sen de. Neden? İhaneti görmüşüz. Bunlarla mücadeleye başlamışız. İhanete tavır koymaya döneklik denir mi ya?
Hiç.
Kahramanlık denir, erdem denir. Üstelik de bir sürü tehdit altında değil mi? Yani biz şimdi bu konuşmaları yapıyoruz. FETÖ'nün bir sürü cinayetleri var. iki yüz elli iki şehit var. Bunlar adam öldürmeyi bilen insanlar.
Ya siz alenen tehdit edildiniz. Fuat Avnileri falan vardı, onların hatırlayın. Alenen yani. O yüzden
elli kişilik ölüm listesinde e, Sayın Melih Gökçek'le beraber listede ismimiz var.
darbe gerçekleşseydi on beş Temmuz.
Allah'tan korkanlar FETÖ'den korkmaz. FETÖ ne ya?
Aynen öyle.
Zaten rahmetli annemin sözü, yaşadık yaşayacağımız kadar ya. Bundan sonra <laughs> kimi korkutacaksınız?
Doğru, doğru.
Ama bak burada on senedir şu kürsüde FETÖ'yle mücadele ediyoruz. Bunların ipliğini pazara yedi Şubat iki bin on iki MİT krizinde hem de onların kanalında ilk defa ben çıkardım. Dedim ki bu savcı, MİT müsteşarını göreve çağıran savcı C I A ajanı mı, Mossad ajanı mı?
O zamanki Mehtap T V FETÖ'nün önemli organlarından biriydi.
iki bin on iki. Evet.
Orada canlı yayında söylediniz.
Canlı yayında söyledik. Ve şey Ali Bulaç, <laughs> Ahmet Duran Alkan şaşırdılar. Ya olabilir hakikaten öyle mi böyle mi diye reddetmediler de. E onların kanalında söyledik. Ondan sonra adam bizi Fethullah Gülen e, doksan dokuzdan iki bin, iki bin dokuzdan iki bin on üçe kadar telefonlarımı dinletmiş.
iki bin dokuzla iki bin dokuzla iki bin on üç.
Bak ben
Organize suç örgütü adı altında polislere, FETÖ'cülere öyle bir dinletme yapıldı.
bir şey daha söyleyeceğim şimdi. Bir, bir tık daha öne çık diyorlar.
Hmm.
Şimdi siz demin dediniz ki ben artık sizin bir lafınız üzerine şaşırmıyorum dediniz. Görevli insanlara şaşırmamak lazım dediniz değil mi?
Evet, evet, evet.
Ben şimdi daha ağır bir şey söyleyeceğim.
Acaba bazılarının geçmişte kaseti olanlar gibi kaseti mi var?
Soru işareti. Yine.
Çünkü başka türlü milletin, devletin karşısına Amerika hesabına, FETÖ hesabına çıkılamaz. FETÖ hesabına iş yapılamaz. Kasetiniz mi var? Siz biliyorsunuz, FETÖ de biliyor, Allah da biliyor. Varsa millete, devlete bu düşmanlığı yapmayın. Çekilin kenara. Bak devlet sanki ilgilenmiyormuş gibi yapar. Ben zaten seçimleri, önümüzdeki seçimleri Allah'ın izniyle Cumhur İttifakı kazansın. Yeni bir dönem açılacak. Çok kişiye gel bakalım buraya diyecek yargı.
Öyle mi?
Aa, bak bunu ilk defa söyledik. Yok öyle ya ama. Siz devletin, milletin aleyhine fitne, fesat kazanları kaynatın. Türkiye'nin milli güvenliğiyle ilgili başarıları kösteklemeye, onlara dokunmaya çalışın. Elinizi kolunuzu sallayıp gideceğinizi mi sandınız? Ve çok kişi de at bugünün tarihini seçimden sonra kaçacak. Asıl onlar kaçacaklar. Çünkü ne yaptıklarını biliyorlar. Kime çalıştıklarını biliyorlar. Millete yaslanın. Amerika'ya yaslanmayın.
Evet. Babacan e, bir yandan da Davos'taydı. Sayın Güler.
Ee, Bilderbergçidir kendisi.
Yani evet, Türk devletinin çok <laughs> mesafeli oldu. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın zaten daha da gelmem dediği Davos'ta e, bazı açıklamalar yaptı, toplantılara katıldı.
Bak en çarpıcı açıklaması ya ben uluslararası şirketin elemanıyım diyor.
Davos'ta olmasının mesajı ne? Değil mi? Nokta, evet bu.
<laughs> Tabii. Şimdi Türkiye'de aslında çatışmanın özü bir şekilde de e, millilik ve yerlilik ile küreselcilik.
Küreselci. Evet.
Ya bu küreselciler altılı masadakilerle beraber çalışıyorlar.
Aslında büyük fotoğraf bu.
Mesela altılı masadakiler küreselcilere laf edemezler. Amerika'ya, Amerika'nın Suriye'nin kuzeyinde P K K'ya, P Y D'ye, Y P G'ye silah vermesini eleştiremezler. Yalnız şu anda gitgide sıkışıyorlar. E, artık yavaş yavaş öyle bir noktaya gelecek ki Türkiye bölücü terör örgütü P K K ile mücadele ederken bunların işi çok zorlaşacak. Şimdi sanki P K K ile Türkiye hiç mücadele etmiyormuş, yılanın başını ezmiyormuş gibi sanki öyle bir şey yokmuş. H D P gibi P K K'dan bağımsız, Kandil'den bağımsız bir parti varmış da demokrasi için çalışıyormuş da o da meşrumuş da bunlarla iş yapılırmış gibi bir hava veriyorlar ya. Aa, seçimlere doğru bak şimdi başlarını mağaralardan çıkaramıyorlar ya. Sırada neresi var? Kandil var. Kandil'deki ağaların sarı torbada görüntüleri çıksa H D P'nin kimyası bozulur mu, bozulmaz mı? H D P'nin kimyası bozulunca domino etkisiyle C H P'de bozulma olur mu, olmaz mı?
Hem de nasıl?
Altılı masa sarsılır mı, sarsılmaz mı?
Bir de H D P kapatılsa.
Bak daha seçimlere var daha bak.
Keşke.
Yani üç ay mı? üç ay mı? dört ay mı? Evet.
yüz on gün gibi bir şey. yüz on bir, yüz on gün.
Şimdi Babacan burada konuşuyor, tamam mı? Pek çok şeye katılmış, oturuma katılmış. Özeti şu. Fox T V'de Çalar Saat programında söyledi bu lafları giderken. Davos'taki mesajımız asla Türkiye'den vazgeçmeyin. Türkiye büyük bir ülke. Türkiye seçimlerden sonra dünya ile barışık, dünya ile konuşan, alışveriş eden, sözünün gücü olan bir ülke olacak. Ülkemize güvenin diyeceğiz. Bunun için de altılı masayı kazandırın diyeceğiz. Onu ben söylüyorum.
Evet, evet.
Şimdi Türkiye'nin gücü yok muymuş? Konuşan sözünün gücü yok muymuş? Tahıl koridorunu kim açtı?
Ya.
He? Sen yoksa Babacan mı açtı ya? He?
<laughs> İmamoğlu gibi. İmamoğlu hani her şeyi <laughs> ben yaptım diyor ya. Belki Babacan yaptı sonunda. E, esnaf tabii protesto etmişti.
Bazı
Yani Babacan'ı vatandaş nasıl bakıyor diye.
bak bizim milletimizin feraseti çok yüksek ya. Yani biz milletimize güveniyoruz Allah'ın izniyle.
Susuyor susuyor sandıkta da gösteriyor onu.
Evet. Türk'ü, Kürdü, Çerkezi, Lazı, Romanı ile bizim milletimiz. Büyük millet. Aziz millet. Şimdi M H P'nin sloganı olmuş ya. Aziz millet, sıra sende. Sıra milletimizde şimdi o işaretten ceza yer miyiz?
Yok.
Yani böyle çok itibar eden e, anket şirketleri var.
Evet, evet. Yok, yemeyiz. Niye yiyelim?
İtibar etmekten ne olacak değil mi?
Tabii canım.
Herkes itibar ediyor o dünyada. Evet. Onların demesi başka, sırası gelince milletin konuşması başka.
Evet, göreceğiz onu.
Evet.
Ee, esnaf ne demişti bakın Babacan'a, hani bizim milletimiz dedi Sayın Gülerce, buyurun hatırlayalım. Evet, vatandaş böyle demişti Babacan'a, sokağa çıkınca Babacan'ı Davos'a değil de sokağa çıkınca bakın nasıl karşılanmıştı.
Bunlar daha iyi günleri. Şimdi adayı belirlesinler. Adayın arkasında nasıl duracaklar, durabilecekler mi? Birbirlerini yiyecekler mi? Ortalık toz duman olacak mı? Çok heyecanlı günlerin içerisine gidiyor.
Çok, çok.
Dizi gibi ha.
Hakikaten <laughs> dizi gibi. Kılıçdaroğlu Avrupa Birliği ülkelerinin büyükelçileriyle buluştu. Her taraftan sinyal çakma var herhalde.
Şimdi ortadaki manzarayı görüyorsunuz değil mi? İmamoğlu Umre'ye gidiyor. Anadolu'ya yayılıyor. Yani dolanıp gelecek.
Evet.
Kılıçdaroğlu da Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Almanya. Fırsat bulunca da Türkiye içindekilerle, büyükelçilerle Avrupa Birliği'nin görüşüyor. Ne demiş Kılıçdaroğlu Avrupa Birliği üyelerinin, büyükelçilerinin yemeğinde seçimleri kazanacağız. Türkiye'yi Avrupa Birliği standartlarına getirme sözü veriyoruz. Seçin lan bizi diyor. Destekleyin bizi. Bak Türkiye'yi bu Erdoğan uçurumun kenarına getirdi. Bak sonunda bize inanmıyorsunuz ama padişah kaftanı giyecek ha. Göreceksiniz. Siz inanmıyorsunuz. Böyle başka bir alemde. Bu da şizofrenik bir, bir durum yani. Gerçeğin dışında başka bir gerçeklik inşa etmek.
Evet.
Evet.
Ekonomist dergisi e,
Ona geçmeden önce bu Şanlıurfa'da Kılıçdaroğlu şey yaptı.
tamam. Ha, doğru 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 söylüyorsunuz.
Evet.
E, yine bir gaf. Hep gaf. Kılıçdaroğlu'nun yeni gafı, buyurun. Kılıçdaroğlu e, gaflarına doymuyor.
Şanlıurfa'da olmaktan memnun diyor ama nerede?
Gaziantep.
Gaziantep'te.
Buyurun. Şimdi e, oradan da sesleniyorlar Gaziantep, Gaziantep diye.
<laughs> Şimdi bak ben burada Kılıçdaroğlu'na hata yüklemiyorum. Burada hata Kılıçdaroğlu'nun değil.
Kimde?
Kılıçdaroğlu'nun yardımcıları yok mu etrafında?
İyi de insan hangi şehirde olduğunu bilmez mi?
Kısa, ya bilemeyebilir, adam uçaktan iniyor, arabaya biniyor, bir yere getiriyorlar.
Yardımcıya da gerek yok.
Kürsüye çıkmadan önce Kılıçdaroğlu'nu uyarmaları lazım. Efendim Şanlıurfa'da değiliz. Sakın bir yanlışlık yapmayın. Gaziantep'teyiz.
Gaziantep'teydi.
Yani bunun söylenmesi lazım. Söylenmiyor. E sonra da Şanlıurfa'da olmaktan memnunum deyince aha diyorlar bizim lider gene hata yaptı. Aslında yapmayacak adam ama öyle bir lider değil. Yani bir ara bindi tamam. İnen merdivenden çıkmaya çalıştı değil mi? O olabilir insanlık hali. Ama bu ne ya? Böyle gaf olur mu? Uyarsanıza. En azından masasının üstüne bir kağıt koy. Şu anda Gaziantep'teyiz.
Yine sardınız. <laughs> Peki. Ee, şimdi yapma.
Yapmasınlar da sarmayalım ya.
Evet, evet. Şimdi e, evet e, Hasan Bey anlatıyor, editörümüz hatırlatıyor. Pamuğun yüzde otuz ikisi Şanlıurfa'da üretiliyor diye gaf yapmıştı diyor. Şanlıurfa ile ilgili bir sürekli bir takıntısı var diyor.
Takıntısı var.
Doğru.